Okçu Günlükleri bölüm beşe hepiniz hoş geldiniz dostlar. En son çarı A P Parti'ye koymuştuk. Hala da oradaydım. Az önce çıktım daha partiden. Çıkmamın sebebi ise parti başkanına yazdım, dedim ki bir gideyim Drakileri halledeyim, günlük aradan çıksın maksat. Sonra tekrardan slota oturacağım zaten. Gördüğünüz üzere altmış beş level yüzde otuz beş olduk. Şimdi tabii ki X Premium'la birlikte Drakileri yaptığımızda chat görevi olmadan yine level seviyemizi zaten yükseklere çıkartacağız. Zaten level'ımızın yüzdesini arttıracağız. Tabii ki sadece daily görevi yapacağım. Onun dışındaki görevleri almayacağım. Yani şu görev var ya, bu görevi almıyoruz. Bunları alabilir miyim? Bunlar level'ım yetmiyor. Tamam. Bunları alamadım. Bu repeat görev tek başına yeterli bizim için. Şimdi dostlar ilk Drakimizle başlıyorum. Hemen şunları hızlıca bir aradan çıkartalım. Bu level'da bu arada ne kadar X P aldığımızı görmek için şöyle X P'de kayıt altına almak istedim. Şu anda güncel X P'miz altmış sekiz milyon. Dostlar maalesef öldüm. Öldüm, biraz moralim bozuldu ama öldüğüme değil. Yani sekiz yüz mob falan kalmıştı on bin mobun bitmesine. Ah, sıfırlandı değil mi şu anda? Bak ona birazcık şu an sinirlendim gerçekten. Bakayım, aynen sıfırlanmış abi. dokuz bin iki yüz falan mob vardı ya. Bir de A P'de bayağı kasmıştım. Neyse. A P'de dostlar daha uzun süre kasacağız. Her türlü onu şey yaparız. Yine de yalandan yeterince kat çıkamamış olmamıza rağmen güzel X kastık. Yani bize bayağı yarıyor Draki. Blue Phoenix'e kadar geldim dostlar. Denedim. Eh, çıkmıyor. Yani çok fazla vuruyor. dokuz yüz dokuz yüz vuruyor. Canımız zaten üç buçuk K. Belki biraz defansımız arttığında ya da üçlü defimizi falan aldığımızda bir tekrar deneyebiliriz. Ama X P'm yüz kırk yedi milyon oldu. Yani bir önceki kayıttan bakarız yine aradaki farka. Gerçekten hata sayılır. Kaçla çıktım? yetmiş sekiz seksenle falan çıktığımı anımsıyorum. Yani altmış yetmiş milyon X P hiç fena değil. üç Draki bir level neredeyse bizim için şu anda. Üçüncü Drakimizden de çıktık. Şöyle gördüğünüz gibi level alıp üzerine yüzde yedi, yüzde sekiz hatta neredeyse kastık. on sekiz milyon X P ekstra almışız. Bir de görevi teslim edelim şöyle. üç buçuk da buradan geldi. yirmi bir buçuk. Çok tatlı. Gerçekten çok tatlı. Neredeyse sıfırdan bir level verdi bize Draki. Okum bitmeseydi Blue Phoenix deneyecektim. Çünkü üçlü defimiz geldi. Gördüğünüz üzere skill'leri dağıttım. Artık çok daha defansif bir char olduk. Üçlü def çünkü okçunun yani bir nevi dostu gibi bir şey abi. O olmayınca maalesef olmuyor. Hemen şuradan bir okumuzu da alalım ve slotumuza tekrardan geçelim. X P devam. Yeni bir günden hepinize selamlar dostlar. Normalde char'ı gece komple bırakacaktım ama saat iki üç gibi bizim slota maalesef böyle bir Cosper ekibi çöktü. Mage'lerden oluşan. Adamlar hem otomatik T S basıyor hem köpek gibi saldırı yapıyor. Yani daha bizim elimizden ok çıkmadan A P ölmüş oluyor. Malum biliyorsunuz kırılgan bir mob zaten. İlk vuran kazanıyor genellikle. Bir baktık karşıdan X alamamaya başladık. Ben dedim bunun gidişatı gidişat değil. Müsaadeyle çıkayım dedim o zaman. Saat iki gibi falan slottan çıktım. O saate kadar tam verimli gayet güzel bir X kastık. Sabah uyandığımda altmış yedi level yüzde doksan falandı. Sonrasında işte bir X falana girdim. E, bu partiyi buldum. Üstüne de hemen gidip tabii ki amblem falan da aldım şöyle. yüzde on etkisi de olsa hani I Love Knight Online'ı Draki girerken alacağım çünkü. Sözünüz dostlar, X'imizi kasmaya devam ediyoruz. Bir, bir buçuk iki gün kadar sadece X kasmayı planlıyorum. Bu yüzden çok fazla kayda girmeyeceğim. Hani sürekli işte şu kadar kastık bu kadar kastık demenin çok manası olduğunu düşünmüyorum. Elimizden geldiğince bu slotta bulunacağız. Drakilerimize günlük görevlerimizi yapacağız. Sadece müsaade isteyeceğim başkandan bunları yapmak için. Muhtemelen zaten müsait bir saatte verecektir. Bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Yarım saat kırk dakika kadar çıkacağız, geri geleceğiz. Şöyle güncel durumumuzda X P olarak bu şekilde dostlar.
Şuradan H P'mizi de abanalım. Dex'imiz zaten fullendi. Artık tanklaşmaya devam ediyoruz. Drakiler bizim için daha kolay olacaktır. Burası da altmış altmış oldu. Daha master açmamışız, yeni fark ettim. Açıkçası X varken dostlar master'la falan da uğraşamam yani. Onun vakti illa vardır, sıkıntı yok. Şimdi X'imizi kasmaya devam edelim. Ben videoyu bölmeyeyim. Drake'e gittiğimizde tekrardan kayda girer, sizlere bilgisini veririm. <laughs> Aynı günün akşamından tekrar selam dostlar. Bayağı saatlerdir Char A P'de kasılıyordu. Ancak A P'de kafamıza K S gelince slotu terk etmek zorunda kaldık. O yüzden ben de çıktım. Şimdi skill'leri sıfırlayıp şöyle <laughs> Asas'a döndüm. Sağ olsun X Night Fire isimli dostumuz da bizim takipçimizmiş zaten. Yerde olduğunu söyledi. Buyur gel dedi. Bizi aldı ve Brahman'da şu anda ufaktan kasılıyoruz. Aradaki farkı söyleyecek olursam A P çok seri şekilde yirmi beş K falan X veriyor. Burası ise seksen iki K veriyor. Yani sanki A P bir tık daha iyi X konusunda diyebilirim. Ancak şöyle bir durum var ki A P'de üzerinize neredeyse hiç nakit gelmiyor arkadaşlar. Bakın ben dünden beri oradayım. Gelen çöplerden R P R'yi falan okum parasını çıkınca üç M para oldu. iki dört yüzden üç M falan oluyor yani düşünün. Ama giderimiz ne? Bir Jenny. Doğal olarak hani işte Jenny ne kadar alıyorsanız fiyatını ona göre hesaplayıp bir gün sadece Jenny masrafınız olduğunu söyleyebilirim. Geceleri de bırakıyorsanız tabii ki işin içine bir de Jenny Hammer masrafı dahil olacaktır. Ancak Brahman'da hem nakit kasıyorsunuz, yani nakit geliyor üzerinize, hem de pot geliyor. Ben şimdi potları şöyle bir sıfırlayacağım. Zaten M P Recovery vardı bankada kırk dört ataklı, onu taktım. Bir de görev dagger'ımızı takarak slotta güzel bir atak yapıyoruz. yüzde yirmi falan vuruyorum yine böyle spike'la. Zaten slot oldukça seri. Yani sonuçta Brahman yani. Herkes atak yapınca fazla bile geliyor bizim hasarımız. Bankaya şöyle yetmiş tane mana potunu bırakıyorum. Sizin de gördüğünüz üzere. Üzerimdeki para da üç M. Bakalım uzun saatler kastığımızda Brahman'da ne kadar para kasacağız? Zaten sabaha kadar bırakmayı planlıyorum ben slotta. Jenny Hammer'ımız, Jenny'miz, her şeyimiz var. Yoksa bile gerekirse gece çekerim. Güncel durumumuz yetmiş bir level yüzde on altı şeklindedir. Brahman'a geldik. X'imize şimdilik buradan devam edelim. Dostlar geldim geleli slotta şöyle bir ara kayda girmek istedim. İlk defa kayda giriyorum. Yani Brahman'a geldik geleli ilk veya ikinci kaydımız olması lazım. Şöyle beş yüz otuz yedi tane mana potu birikti. Hemen bunu şöyle bir buraya atıyorum beş yüz tanesini. Üzerimizde yer açılsın. İki tane M S'miz var. Bunları göstermek için B G koymadım. Şimdilik burada dursunlar. Ve sekiz nokta yedi M'de para birikmiş. Kaç saattir buradayız bilmiyorum. Kayıtlardan bakarak size hesaplar yine güncel bilgi paylaşabilirim. Potun falan ne kadar geldiğini vesaire. Herhangi bu bir şeyimiz yok. Ama iki tane M S gelmesi benim için yeterli zaten. Benim için iki M S yani bir paket Jenny'e değer. Net söyleyeyim size. Üzerine nakit de geldi zaten. Mana potu da kastık. Yani Brahman böyle gelir gideri kurtaran güzel bir slot olduğunu söyleyebilirim. Şimdilik lafı uzatmayalım. Sadece yüzdemi ve ne kadar mana kastığımı göstermek için kayda girdim. Biz buradan kasmaya devam. Ha bu arada partide çoğu kişi bizi tanıyormuş dostlar. Tüm partiye de buradan selamlarımızı iletelim yani. Hem bize destek oluyorlar X konusunda. Tabii ki biz de atak yapıyoruz, hani boş oturmuyoruz. Karşılığını veriyoruz ama hani bizi almayabilir, başkasını da alabilirlerdi. Sabah çar D C olmuş. Tüm gece bıraktım ben normalde. Yanılmıyorsam dört tane Jenny Hammer kullanmış gece boyunca. Yani dört beş saat ben yandıktan sonra devam etmiş. Ama sabah kalktığımda muhtemelen yedi sekiz gibi D C olmuş çar. Ben saat on gibi kalkıp çarı tekrardan soktum ve sağ olsunlar D C olduğumu bildikleri için aldılar. Şu an devam ediyoruz. Ekstra bir şey yok dostlar. Yine bir gelişme olursa sizlere kayda girer bilgisini zaten verir. Yeni bir günden hepinize selamlar dostlar. Uzun bir aradan <laughs> sonra artık çara oturabildim ve bir şeyler yapacağım. Çok mutluyum. Şimdi çarımız yetmiş yedi yüzde yirmiye kadar yükseldi. Şöyle H P'mize de abanalım buradan. Son derece hızlı bir şekilde level atladık. Biraz fazla gaza bastık. O yüzden şimdilik biraz frenleyeceğim artık. Tabii ki boş kaldığımda ve slot bulduğumuzda yine bir şekilde gideceğiz. Expo oturacağız. O ayrı. Ancak çarımız zaten seksen üçe atmaya çalıştığımız için Şu anlık acelemiz yok. Geleceğimiz level'a geldik. Hani okçu zaten Priest gibi char da değil. İlla işte şu skill açık olsun, bu skill açık olsun. Öyle bir durum yok. elli beş skilliniz, üçlü definiz açıksa çok önemli değil. Şimdi bilgisayara oturduğuma göre artık, yani char'ımın başına oturabildiğime göre ilk işim günlük görev ve Draki olacak. Sonrasında bir master açacağız. Daha master'ımızı bile açmadık. Bunları hemen başlayalım. Aradan çıkartalım. Bu arada partideki tüm dostlarımıza, bizi takip eden, seven, sevmeyen tüm dostlarımıza teşekkür ederiz. Hani üç gündür buradayız. Hem muhabbet ettik, tanıştık, hem biz hani D C oldum, aldılar. İşte amblem almaya gidiyorum falan, gidip geliyorum, sıkıntı yaratmıyorlar. Ee, tabii ki ben etkinliğe B D V vesaire hiç gitmedim. Hani partinin de düzenini bozmamak için olabildiğince iyi davranmaya çalıştım tabii ki. Hani sadece kendimi değil, e, partiyi düşünerek davrandım ama onlar da sağ olsunlar. Hani bizi partiye aldılar, bu imkanı sundular. Ben de o yüzden teşekkür etmeden geçmek istemedim. Şimdi dostlar şurada hemen bir sekimizi açalım partiden çıkıp artık ufaktan günlük işlerimizi başlayalım. Çünkü ihtiyacımız var. K S oynayarak günlük görevi aradan çıkarttık. Şöyle hemen teslim alalım. Bu arada bir tane Dark Fragment'imiz var. iki iki kırdırırsak mı? Bence kırdıralım ya. Daha ilk parçalar ya, o yüzden kırdırılabilir diye düşünüyorum. Hemen buradan bir tane tabii ki göğüslük alalım. Tak beş. İlkinden beş gelmesi süper oldu. on atak fazla ama dex'i düşük olacak. Yani set bonus almadan çok mantıklı gelmiyor. beş olarak takılmaz. iki üç parça olmadan takmayı düşünmüyorum. Şimdi dostlar burada dursun bu. Hemen gidelim skill'lerimizi vesaire sıfırlayalım. Bu arada slottan çok fazla çöp gelmişti. Onu unuttum. Hemen sizlerin huzurunuzda bankamızı, yani V I P K'mizi boşaltalım. Çünkü ben gelenleri olduğu gibi direkt V I P K'ye attım. Hani sizler görün satarken diye. Normalde bunları artı bire basabilirsiniz ama hiç uğraşamayacağım şimdi. Yani artık elixir'ları falan da sallıyorum upgrade scroll olmadan. bir nokta bir M buradan geldi. Bu arada İ B'm falan araya kaynamadı değil mi benim? Onları bir kontrol edeyim de. Tamam, Vortex artı İ B'ler burada okey. Şunları da alayım. Herhangi buz falan bir şey gelmedi. M S'lerimiz var Allah'tan. Onlar bizi biraz kurtardı. Tamamdır. bir nokta yedi M de buradan geldi. Son bir kontrol. Tamam, bir sıkıntı yok. Güzel abi. yirmi bir M nakitimiz olmuş. Yani bir tane Jenny'nin masrafını çok rahatlıkla karşıladık. Hatta üzerine kar bile ettik. Bayağı da pot geldi. Onları tabii ki çok söylemedim ama bir de slottan şöyle A P'den geldi bu dostlar. H P Recovery. Draki'lerde kullanırız. İşimize yarar. Hemen şimdi lafı uzatmayalım. Gideyim. Skill'leri sıfırlayayım. İlk Draki'mize giriş yapalım amblemi aldıktan sonra. Umarım güzel bir drop olur. Güzel bir Draki serisi olur diyelim. Olmadı yani char'larımızın da Draki'lerini hallederiz. Aradan çıkartırız. İyi olur. Belki V B gelir ekstradan. Bu arada tabii önce master'ımızı açacağız dostlar. Onu söylemeyi unuttum. Hemen gidelim şurada Bellua'da. Şu master'ımızı açalım. Bir tane tüp eksik. Hangisi olduğunu hatırlayamadım şimdi. Ağaç bir de Garukango muydu? Vallahi anımsayamadım. O Priest'ti galiba. Şimdi şuradan hemen görevimizi bir alalım. Aynen abi neymiş? Garukango'ymuş. Doğru hatırlıyormuşum. Hemen gidelim Garukango'dan da tüpü çıkartalım dostlar. Ondan sonra devam edelim. Ve bir tane daha tüp çıkarttık dostlar. Hemen buradan Master'ımızı da açtık. Hayırlısı olsun. E, Master'a kaç verelim? Düşünüyorum şu an. Farm için on ideal olabilir. Skill dağılımı nasıl yapsam diye düşünüyorum şu an. Zaten Switch Premium'umuz var. Hiç önemli değil. Ben şuradan direkt skill'leri ayarlayayım. iki tane Master'a verelim şimdilik. Ya da şöyle on tane yapsak. Zaten skill'imiz açık değil. Böyle çok ideal oldu bence. Çünkü Master'dan gelecek o on tane şeye ihtiyacımız var dostlar. En azından böylelikle oldu. Pasifler açılmış oldu. Ice ve Light Shot'ımız da açıldı. Harika. Tamamdır. Böyle dağılım çok iyi oldu. Şimdilik idare edelim böyle. Zaten Master'ın diğer skill'lerinde çok işimiz yok şu anlık en azından. Şimdi dostlar amblemimizi de şöyle aldık. Ufaktan ilk Drakim'le artık başlıyorum. Bakalım kaç kat çıkabileceğiz. En son Blue Phoenix'e geldiğimde iki K iki üç K falan canım vardı. O da buff'la birlikte üç K'ydı Yanılmıyorsam. Bakalım dostlar bossları kesebilecek miyiz ya da kaç tanesini kesebileceğiz? Kesebildiğim kadar kesmeye çalışacağım elbette. İlk drakimizi bitirdik ve bütün katları çıktık. Şöyle hatta ekstra bir achieve de kazandık. yüzde üç X P yanılmıyorsam geliyordu burada. Aynen. Bundan sonrası için mesela drakilere bununla girebiliriz. Ve aldığımız X P arttırabiliriz. Hem ekstra on atakta veriyor. Bu arada yanlış hatırlıyormuşum. Yok, yüzde beş X P açıldı. Evet evet bu dostlar pardon. Az önce gösterdiğim yirmi bin mobtu. X P kastığımız için tabii ki uzun süre o achieve'i kazanmıştık ama yüzde beş X P bize ihtiyacımız olandı. İsterseniz buradan yirmi atağı da alabilirsiniz idare. Ama şu an bize X P lazım olduğu için ben kırk X P çıkartıp bunu takacağım. Bunun çünkü verdiği özellik şu an daha çok işimize yarıyor. Dostlar yıllardır şu oyunu oynarım. İlk defa başıma böyle bir şey geldi. Boss'u keserken boss bir anda böyle bir saniye içinde üç defa vurdu ve beni tekledi. Neyse. Sıkıntı yok. dört yüz yetmiş dört milyon X P kasmış olduk. Şuradan günlük görevlerimizi de teslim edelim. üç draki hakkımızı da bitirdik. Şimdi yan çarların drakilerini yapacağım hızlıca. Onlardan gelecek ekstra paraya ihtiyacımız var çünkü. Dostlar yan Priest'imizin üç draki hakkını da hallettik. Şöyle gördüğünüz gibi sadece bir tane kırdırmalık şelimiz var. Bunu buradan V I P K'ye sallıyorum. altmış beş mana potu, altmış sekiz tane cam potumuz. Hiçbir şey alamadık. Verimli bir draki değildi. Hemen geçelim şimdi diğer çarımızın drakilerini yapalım. Dostlar yan çarımızın da bütün drakilerini bitirdik. Şimdi vergiler sıfırlandı. O yüzden bu çardan bir pot yapacağım yan çarımızı atmak için. Hemen başlıyorum. Yan tarafa bir depolayalım V I P K'imize. Okçuda çünkü bayağı bir cam potu yiyoruz. Dostlar şöyle vergi sıfırlandı ve bundan faydalanmış olduk. beş bin iki yüz tane cam potu yaptım. Yani beş bin tane yaptım daha doğrusu. Bizi bayağı bir götürecektir diye düşünüyorum. Şu kırdırmalık şeyleri falan da bankaya atalım. Şimdi dostlar asıl çarımıza tekrardan geçiş yapabiliriz. Uzun bir aradan sonra selamlar dostlar. Bir mola vermiştim. Şu an saat bir buçuk falan. Uyku tutmadı, o yüzden geldim abi. Birazcık dedim farm atayım. Şöyle gargoyle de boş buldum. Normalde boş değildi. Onu da söyleyeyim. Keşke bu çarın T S'si olsaydı. Şimdi aklıma geldi. Şöyle ki dostlar dedim birazcık farm atalım çıtırından. Hani bir şeyler tıkırdasın en azından. Çöpe gitmesin harcadığımız vakit. Hem videoya böyle güzel bir farm atalım çünkü çok fazla X P kastık, takdir edersiniz ki. İçeriye bir şeyler koymak istiyorum. Hem de denemek istiyorum. Acaba şu an bu char işte yedi I B ile böyle troll setle falan ne farm atar, ne kadar kasar? Muhtemelen çok bir şey kasamayacak. Daha doğrusu seri dönemeyecek. Kasma işi R N G biliyorsunuz. Bir saatte beş tane atar, bir saat üç tane atar. Drop değişir ama ne kadar seri döndüğümüz çok önemli bu tarz durumlarda. O yüzden şimdi yan tarafta Priest'imizin hemen Genie'sini ayarlıyorum. Slot'a oturacağız. Hemen şuradan bir Malice'i ayarlayalım önce. Güzelce açalım. Heal'ımızı falan da ayarlayalım ve dostlar çarı oturtalım bakalım. Nasıl döneceğiz? Nasıl bir farm atacağız? Hep birlikte görelim. Ben verimli olacağını düşünüyorum. Umarım slot bizi yanıltmaz, pişman etmez diyelim. Şimdi dostlar ben kayıttan çıkayım. Yan tarafın Genie'sini falan ayarlıyorum zaten bir taraftan. Ufaktan farm başlayalım. Drop olduğunda tekrardan görüşmek üzere. Ve dostlar slota başlayalı yaklaşık olarak yan bilgisayarın Genie'sinden bakıyorum. sekiz dakika olmuş. Bir tane besimizi alıyoruz. Dostlar şöyle bir tane de M D alıyoruz. Yaklaşık olarak yirmi dakika oldu. Dostlar vallahi farm atarken dalmışım. Bir tane daha M D almışız arkasına. Şöyle göstereyim sizlere de. İkinci M D'miz, yani toplam iki M D'miz bir besimiz oldu. Kaydı kapattım dostlar. Bir iki tane mob kestim. Bir tane de M S aldık. Şöyle alttan siz de bakabilirsiniz. Allah'tan bana denk geldi. Priest'e gitseydi kızardı biraz. Zaten gargoyle kesiyoruz yani M S atma ihtimali çok düşük. Çok yavaş kesilen bir mob. Hani gelecek o M S de bana gelmeseydi sinirlenirdim.
Ama Allah'tan bize geldi. Gayet güzel gidiyor şu an. Dostlar yan çarın üzerine kaydı kapata kapatma üzerine baktım. Bes var. Nereden geldi bilmiyorum. Ben ok attığım için sürekli seri seri alta kaçmış. Ama şöyle tıkladığımda yaklaşık üç dört mob önce aldığımı görüyorum. Videoda çıktım bilmiyorum ama şu anda iki besimiz, iki M D'miz mevcut. Bir tane M S aldık. Dostlar şöyle yan çarın üzerindeki çöpleri ve besi de aldım. Bilginiz olsun. Tüm itemleri kendi üzerine topluyorum. Şimdi bir R P R vakti. Bütün oklar yandı malumunuz. Bunda yüzde dört. Gidelim R P R'mizi yapalım. Zaten çöpleri satarken topluca kayda tekrardan gireceğim. Farm'a geleli yaklaşık da yarım saat oldu. Dostlar şu an biraz karambole gitmesin. Çok fazla vuruyor mob ama gördüğünüz gibi sağ alttan bir tane daha bes alıyoruz. Bes sayımız üç, M D sayımız iki. Dostlar şöyle bir M D daha alıyoruz. M D sayımız üçe yükseldi. Şu anda Cen'in yetmiş altıncı dakikası galiba, tam göremiyorum da yan çarım malum. Yani ekran biraz karanlık şu anda. Gece olduğu için ışıkları kıstım. Çok göremiyorum bir şey. Ama son derece verimli bir farm oluyor. Yani bir C Z Adrin farmını aratmayan bir farm. üç bes, üç M D. Harika gidiyor. Dostlar bir R P R yaptık. Geldik. Bir bes daha alıyoruz. Şu anda birinci saati bitirmek üzereyiz. Yaklaşık elli dakika oldu. Dostlar tam bir saati doldurduk. Bir tane daha bes alıyorum. Son iki mobtu benim için. Şunun etrafını temizleyeyim Priest'in. Sonra ton atarız derken bir tane daha bes aldık. İnanılmaz bir drop yani. Gerçekten Gargoyle'un tabii ki attığı güzel bir drop olduğunu düşünüyorum. Her zaman da çok sevdiğimi söylemişimdir. Ama bu bir başka. İşte tuttum bazen tutuyor dostlar. Bu şekilde drop atıyor. Bazen de bir saat boyunca iki tane alıp çıkıyorsunuz. Gargoyle'un bu drop'unu aldığım zaman çok keyfim yerine geliyor. Onu da söyleyebilirim. Şimdi dostlar ne aldık ne ettik hemen sizlere bir kısaca özetleyeyim. Öncelikle üzerinde sadece bir tane çöp var. Şu bankaya baktım hiç gargoyle skin yok. Normalde almıyordum ama Yançar'ın görevlerini yaparken ihtiyaç oldu. Üzerime almak için bankaya gittim. Hayret baktım yok. Normalde hep olur çünkü. Dedim biraz kasalım bari gitmişken. Şöyle şunları bir gidelim Sundura'ya satalım sizlerle birlikte. M D'leri de şuradan kurtarayım da arada karambole gitmesinler. Uyku sersemiyim zaten. eBay'i de kurtarayım oradan ben şimdi aklıma gelmişken. eBay Vortex'leri de kurtardık, tamam. Şimdi satabiliriz. Zaten dostlar M P Recovery falan gelmedi. Ama Gargoyle'un çöpü her zaman iyidir. altı yüz otuz beş K buradan geldi. dört parçadan altmış beş K. Kalan çer çöpten de şöyle altı yüz altmış bir K para geldi. Şimdi dostlar hemen bir kaydı durdurayım. Bir bakayım kaç parayla gelmişiz. Sadece yan çarın üzerinde ne kadar olduğunu hatırlıyorum. sekiz yüz dokuz yüz K kadar para vardı. Şu anda bir buçuk M para olmuş. Yani şey gibi düşünebiliriz. Kendi ceni masrafının büyük bir kısmını karşıladı. Tabii ki bir miktar pot yaktı. Yani o kadar da olsun. Bize o kadar can falan basıyor. Biz sıfır can pot harcadık. Onun bayağı bir etkisi var. Çünkü yanımızda Priest'imiz olmasaydı muhtemelen rahat bir B M'lik pot yakmıştık. Onu da hani bir parantez açmamız lazım. yüz on bir tane mana potuyla gelmişiz. Üzerimizde on beş tane kaldı. Yani yüz doksan altı tane mana potu harcamışız. Yan çarımızın üzerinde yirmi beş tane mana potu gelmiş. Artı kendisi de bir elli tane mi kullandı? Kaç tane kullandı? kırk beş tane falan kullandı dostlar. Hadi kırk beş de ona sayıyorum. Artı üzerindeki yirmi beşi düşüyorum. iki yüz on altı tane pot harcamışız çift çar olarak. Yani beş nokta dörtten hesaplıyorum klasik. bir nokta bir M giderimiz var. Artı dokuz yüz K kadar da ceni giderimiz var. Yani bizim saatte iki M'e yakın bir giderimiz mevcut. Onun dışında hiçbir giderimiz zaten yok. Bir de şimdi gelenlere bakalım. Bir tane M S'miz var. üç tane M D'miz, beş tane B S'miz var. Gerçekten verimli bir farm oldu. Evet, M D'ler artık para etmiyor. Destanda çok düştü. O Cosper'ların belli bir dönem çok fazla kastığını düşünüyorum.
Şimdi yine banlananlar falan oldu. Daha az Cosper görüyoruz ama bu tabii ki onların soyunun bittiği anlamına gelmiyor. Kaldı ki piyasaya çok fazla M D soktular. O yüzden piyasa fena düştü. Ama bunları dokuz yüz K'dan bile saysak dört buçuk M para yapıyor burası. Artı üç tane de M D'miz var. Şöyle hesaplayabiliriz isterseniz bu konuda. Ben buraya geldiğimde üzerimde bir buçuk M kadar para vardı. Yani bir nokta altı M diyelim. Şu an üç nokta dört M var. Düşelim abi üzerimizdeki parayı. bir nokta sekiz M kasmışız. Artı yan çarımızda bir beş yüz K kasmış. iki M üç yüz K para kasılmış. iki M zaten direkt gidere sayabilirsiniz. Gelen nakit, çöpler tamamen giderimizi karşılıyor. Hiçbir sorun yok. Slottan gelen nakitin bir miktarı yani üç yüz K kadarı ve M D ve besler tamamen cebimize kalıyor. dört buçuk M'de besten geldi. üç M D'de dostlar basarız. Hani bunların da ortalamasına da üç M diyelim biz kabaca. Toplamda bir yedi sekiz M civarında para kasmış olduk. Tabii ki çok güzel drop aldığımız için bu şekilde oldu. Sizler daha sağlam çarlarla daha güzel farmlar atabilirsiniz. Ben yan Priest'in çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ufak bir okçuyla analizdi bu sadece Gargoyle'un. Ben seviyorum, arada bir C Z'de, Adrim'de farm atamadığım zaman buraya gelip ziyaret edeceğim. Burada farm atmaya devam edeceğim. Droplarımızı gerçekten sevdim. Yatmadan önce tatlı bir farm oldu. Şimdi dostlar benim için uyku vakti. Saat şu anda iki buçuk, iki kırka geliyor. Artık yatmam vakti yani. Yarın yeni bir günde görüşmek üzere. Yeni bir günden hepinize selamlar dostlar. Birazcık pazara indim, dolaştım şöyle kahvaltımı yaparken falan. Hani fiyatlara baktım. Bir rogue itemlerinin pazar seyirciden baktım, biraz pazarlık yaptım, insanlarla sohbet ettim falan. Genel olarak fiyatlarını biraz araştırdım. Hani ne alırız ne ederiz diye. Yavaş yavaş tabii ki item koymaya başladığımız için artık level'ı yetmiş yediye kadar getirdik. Şimdi birazcık frenleme vakti. Tabii ki X P her zaman devam edecek. Kasmaya devam edeceğiz. Ancak şöyle bir durum var. Hani farmla karışık ilerleyecek. Boş vakitlerimizde X P bırakacağız. Drakilerimizde vesaire level atlamaya çalışacağız. Tabii ki yine güzel parti falan bulursam böyle bir iki günlüğüne X P yine koyabilirim. Maksat hızlıca seksen üç olabilmek, üzerine rep basabilmek daha çünkü bu char işimiz çok fazla. Ama tabii ki bunların acelesi yok yani. Char seksen üç olsun şu anlık kafi bizim için. Ve şu an D ikideyim. Hazır D ikiye geçmişken çok önemli değil dedim. Buradan geldim. Direkt B D V'ye tıkladım. Bu arada şuradan bir War Flash alabilir miyim? Yetişir mi? Ha, hadi okey. Yetişemedik. Olsun. Şimdi dostlar B D V girişimizi yapacağız. Umarım güzel B D V olur diyelim. Sadece üç kişiyle eşleşeceğiz gibi duruyor. Bakalım bir Warrior, bir Asas'ımız var gibi gözüküyor. Yaparız bir şeyler ya bence. Hadi bakalım. Önce çocuğa bir save atalım hemen hızlıca. Hemen bir Wolf'ümüzü de basalım. Okey. Let's go abi. Bu arada Magic Shield'ımız yok. Aa. Böyle P K atacağız. Mana silmeyi de almadım üzerime. İşte. Uzun süre Priest oynayınca dostlar böyle eksiklikler olabiliyor. Hemen taş oğlum onu. Çocuğu olabildiğince koruyalım. Bu arada loop basmamışız. Hemen ufaktan şöyle sıkmaya başlayalım bakalım gelen çocuğa. Bir taraftan çocuğu korurken. Ha, kanka sen çok açılıyorsun. yedi hasar unutuyor herhalde arkadaş. Hop C S'yi koydum. Ah, ağacın arkasına sığındı. Senin jump potun yok lan. Tamam hemen bu çocukla bir oynayalım. Tak. Kaçamazsın yavrum. Yakaladım seni. Aa, C C'm de yok. Hemen şöyle bir combo. Tık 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 klik klik. Tamamdır. Güzel. Ama C C'miz yok. C C almadım çünkü. E daha inmeyecek misiniz? Daha bir tur indiniz be kral ya, dur. Bismillah. Bir tekrar deneyin yani ha. Tam geliyorlar.
Tamam, onlar da iki rock iki şey. Şöyle hemen bir tık. C S atacağım da C S yokmuş. Üçlü mü basılı kanka, hiç sıkıntı yok. Onu kestik. Devam. Oğlum sizin potunuz mu yok la? Niye canınız dolmuyor? Hemen altara götürelim. Bizim için kolay B D oldu dostlar. Kazanacağız gibi duruyor. Onlar senkronize olamadılar. Bir de potları mı yok? Nedir anlamadım. Bankadan da almadılar. Yani alabilirlerdi. Okey, sıkıntı yok. Şimdi dostlar ben kayıttan çıkayım. Gereksiz sahnelerle uzatmayalım abi videomuzu. B D V çıkışında tekrardan görüşmek üzere. Dostlar tam altarı götürürken karşı tarafta düştü oyundan ve kazanmış olduk. Elimize sağlık. Gayet güzel ve hızlı B D V oldu bizim için. Hemen X P kağıdımızı ve kutumuzu alalım. Ufak da olsa kar kardır yani sonuçta. Şöyle X P kağıdımızı begimize kaldıralım diyeceğim ama abi ortalık kaynıyor şu anda. Şöyle bir şey yaparım muhtemelen ben. Bir bek daha kırdırırım. Şu an ama gerçi keşim yok. Bir keş atmam gerekecek. Çünkü hani olacak gibi değil ya da bu mesele bizim bir eritmemiz lazım. Hatta M S demişken bir girsek mi acaba? Amblemimiz var. X P kağıdımız var. Bir X P kalan bulabilirsek şu M S'leri aradan çıkartabiliriz dostlar Draki ile birlikte. Çünkü üzerinde yer açılması lazım. Bu ne yani böyle baksanıza. Çok fazla şey var. Dostlar alt tarafta işte pazarda gezerken P M falan attım. Attığım P M'ler cevap beklerken edit yapayım dedim hani. Çünkü günün sonunda sizlere bu videoyu paylaşacağım. Bir T S'nin fiyatına bakayım dedim. En ucuzu iki yüz doksan K. Oğlum ne yaptınız bu T S'lere? T S'nin fiyatına ne oldu? İlla S G farm mı atalım yani, onu mu istiyorsunuz? Ben dostlar on tane alıyorum üç M karşılığında. Bunu niye aldım biliyorsunuz zaten. Yan çara vereceğim. Yani yan çarın üzerinde kalsın çünkü şunu T S'yi şöyle bir kere atayım. Yan çar dostlar mesela gargoyle falan koyduğumda direkt hedef yan çar oluyor. Onu böyle T S bastırabileceğim yerlerde T S bastıracağım ki. Çünkü zaten çarın canı yok yani, kendine hayır yok garibanımın dört K H P'si var. Defansı benimkinden az. Hani güya Priest kalkan takıyor. Ama çar ezik olduğu için biraz e, güçsüz. Zaten yetmiş level'ın üzerine atacağız onu C Z çıkartabilmek için. Ama hani en azından biz görevlerini yapana kadar, level kastırana kadar bir T S'li idare etsin ki kassa bile T S yine atarım. Çünkü hem heal'ı çok seri atıyor hem D B'yi çok seri atıyor. Ve moblar onu hedef almadığı için gayet rahat olacaktır attığımız farmlar. Bu yüzden on tane T S satın aldım. Fiyatı görünce kayda girme ihtiyacı duydum. Pazarda dolaşırken dostlar şöyle bir şey karar verdim. Yavaştan item koyacağız dedim. Fiyatlara baktım. Önce bir sekiz çitin setin fiyatına baktım. Ondan sonra sekiz çitin seti işte Cowbook'ta sitesinden yedi mitre ile birlikte kıyasladım. Arada dostlar hiçbir fark yok. Atağından defansına kadar hepsi aynı ama mitre taktığınız zaman altı yüz falan H P kazanıyorsunuz. Artı otuzar resist kazanıyorsunuz. Yani yedi mitril her türlü daha iyi olacak. O yüzden de sekiz çitin sete para verdiğimizde ki şöyle güncel fiyatını sizlere göstereyim. Güzel bir item. Bununla ilgili hiçbir şikayetim yok. Ancak gördüğünüz üzere fiyatları yüz yüz on M civarında ki bu donlukta falan birazcık fiyat artıyor ki ayaklıkta zaten iyice artıyor. Sözün özü biz yaklaşık hani beş buçuk altı G B gibi bir rakam harcamamız gerekiyor ki sekiz çitin set dizebilelim. E buna yatırım yapmaktansa şahsen ben ya sekiz F P dizmek isterim ya da yedi çitin. Sonra sekiz F P'nin de fiyatlarına baktım. Beni pek ikna etmedi. Yani şöyle göstereyim sizlere. İkna etmediği kısmı anlatacağım şimdi sizlere. Şöyle bakınız, güncel şu anda kırk beş M'den başlıyor fiyatları. Yani set halinde aldığınızda vergi falan düşseler yaklaşık işte ayaklığı da elli beş M civarına aldığımızda iki iki buçuk G B arasında bir rakama iki yüz yirmi M, iki yüz otuz M'e muhtemelen gayet rahat bir şekilde sekiz F P S dizebiliyoruz. Bu Adrim çarımıza da takabileceğimiz bir item olduğu için güçlü. Ancak defans kaybettiriyor dostlar. Şöyle bakın sekiz, sekiz F P'den bahsediyoruz, artı sekiz yani. Üzerinde artı altı çitinle denk bir göğüslük var. Aralarında on defans var. Yani giydiğimizde kırk elli defans kaybetmiş olacağız. Karşılığında on beş dex için artı iki buçuk G B para vermiş olacağım.
Ben dedim ki fiyat performans olacaksa madem şöyle yedi çitinlerin fiyatlarına baktım. İlla rap map olmasına gerek yok. Rap'lerin fiyatlarına baktım. on dört on beş M'den başlıyor. Ama burada zaten sekiz dokuz M'den üzerine bir şey basılı olmayan düz çitinler var. Zaten bankamızda dex kağıtlarımız da mevcut. Yanma ihtimali var. Evet, yani ufak da olsa. Ama hesap şöyle oluyor dostlar. dokuz M on beş M. Bir tane yaksanız beş parçadan tekrar satın alıp bassanız bile daha ucuza denk geliyor. Yani beş tane de iki tane yakıyorsanız o da sizin şeyiniz, ne diyeyim artık ben. O yüzden şimdi pazardan dostlar şu ucuz olan artı yedilerin tamamını toplayacağım. Önce şu, bu arada T S aldığımız çocuk. Kolluğu buradan artı, daha parayı almamışım üzerime. Gideyim dostlar şu parayı alayım. Bütün seti pazardan toplayayım. Şöyle yetmiş üç M parayı üzerime aldım. Hemen buradan abi şimdi rock çitinleri aratmaya başlayalım. Hem adrim çarımızı takabileceğiz. Hem defansımızı arttıracak. Hem fiyatı çok ucuz. Hem de üzerimizdeki artı altı çitin özelliği olduğu için oradan bir on dex vermesinden dolayı iki dex kaybediyoruz. Set bonusu on dex kazandıracak bize. Tabii ki biraz ekstra özellikleri var. H P falan veriyor. Hani bunlar evet biraz intimizi falan arttırıyor ama gereği var mı? Yok arkadaşlar. Zaten daha ne itemler takacağız. O aradaki farkı çoktan kapatırız yani. yedi çitin o yüzden bence okeydir. Buradan dokuz M karşılığında önce kolluğu alıyorum artı yedi. Şöyle kafalık var dokuz buçuk M'den gördüğünüz gibi. Hemen ışınlandım, bunu da aldım. dört yüz elliden artı yedi kafalık koymuş. Bunu da aldık. Şimdi bize ne lazım? Göğüs, don ve ayaklık lazım. Göğüsün fiyatı on bir nokta bir koymuş. Okey, alalım bunu. Evet, bir tane göğüs daha buradan on bir M karşılığında alıyorum. Burada fiyatlar tabii ayaklıkta, donlukta ya da göğüste birazcık artıyor. Donun en ucuzu ne kadar? Donun en ucuzu on beş M'miş zaten. E, on beş M'e rap basılısı var. Hemen onu alalım o zaman. Ben dostlar çok takıntılı bir adam değilimdir. Böyle parçalar şöyle gözüküyor, böyle gözüküyor. Hiç umurumda değil. Aldığım özelliğe bakarım ben. Zaten üzerinde Minerva var. Görünmeyecek bile. Ki ucuz bir item. O yüzden çok umursamıyorum. Şunu da on beş M karşılığında şöyle donluğunu Dex basılı değil mi? Artı yedi aynen aldım. Hangi parça kaldı? Bir tek ayaklık kaldı. Hemen Rogue Chitin Boots yazdık abi. Hemen en ucuz fiyat bu. Bir Dex basılısı var mı aralarında hiç? Yok. Artı sekiz var sadece. Tamam o zaman şu on beş M'liyi de buradan alıyorum. Bakalım artı yedi düz Chitin Boots on beş M karşılığında aldım abi. Şimdi bunları dostlar bir Dex basalım. Ee, buradan ne aldık? Donlu kenara ayırdık. Şu dördüne Dex basacağız. Hemen tık tık abi. Şansımız hadi bakalım. Yansın da göreyim. Ben ne gülerim biliyor musunuz mu? İyi ver, göğüslük geçti. Ayakların pahalısı. Okey. Hepsini bastık dostlar. Gördüğünüz gibi yedi çitin setimiz hayırlı olsun. Ne kadar masraf yaptık bunlara? Direkt otuz diyelim bu üçüne. Şunları otuz M'den aldık. Bunları da on beş M'e yakın fiyattan aldık. Yani toplamda otuz buraya otuz buraya toplam altmış M para harcamış olduk. Fiyatlardan bizdeydi. Cebimizden verdik. Sıkıntı yok yani. Kendimiz çıkartmıştık hatırlarsanız Adrim'de. Ve böylelikle dostlar yedi çitin setimiz hayırlı olsun. Yanılmıyorsam donluk yanıp sönecektim şimdi. Diğer parçalar yanıp sönmeyecek ama donluk yanıp sönecek. Yok, kaldırmışlar mı özelliği? Eskiden rap çitin yanıp sönerdi ya sanki, öyle anımsıyorum ben. Vallahi bir etki yok. <laughs> Ya da ben ayarları falan mı kapattım acaba? Neyse. Sıkıntı yok dostlar. Troll setten şöyle farka bakalım hatta isterseniz, aradaki farka. Öncelikle H P'miz üç bin altı yüz on dört. Bunu giydiğimizde bir yüz yirmi yüz otuz H P falan kaybetmiş oluyoruz. Hiç sıkıntı değil. altı yüz yirmi birden beş yüz seksen yediye yani otuz kırk civarında bir defans kazanmış olduk. Aradaki H P'yi çok rahatlıkla dengeler. Fazlasını bile verebilir hatta. Artı şöyle hemen bir wolf basayım. bin sekiz yüz otuz beş A P'mizi bin sekiz yüz seksen yediye yükseltmiş olduk. Hem de çok fiyat performans bir ürün. Yani altmış M para verdik abi şuna. Ama atağımızı arttırdık. Defansımızı arttırdık. E kaldı ki hani şu troll setler de çok tatlı değil. Çok işe yaradığını söyleyemem. Ve yan çara da aktarabileceğiz. En güzel yanı da o. Ben şahsen hani atağımı arttırmak ve birazcık da defans arttırmak için yedi çitin setin çok güzel fiyat performans olduğunu düşünüyorum. Sizler isterseniz almayabilirsiniz. Karar sizlerin. Ben Ölçtüm, biçtim, tarttım. Bana mantıklı geldi. O yüzden yaptım. Aradaki farkı da sizlere göstermek istedim ki mantıklıysa siz de yaparsanız, değilse trollden devam edersiniz. Şimdi dostlar, hizmetlerinden dolayı troll setimize çöp atıyoruz ve teşekkür ediyoruz kendilerine. Bizi beş bölüm götürdüler. Artık onlarla işimiz kalmadı. Kısmet dokuz çitinlere, yedi ya da sekiz metre setlere, bug'lı setlere diyelim. Ve dostlar şimdi Eslant'a geldim. Yan çarı bir X plana soktum. Sonra kendi çarımı da sokacağım tabii ki. Hemen şöyle kendi yanıma da yürüteyim bir yan çarı. Heh. Şimdi dostlar yan çar malumunuz yüzde otuz falan altmış yedi level. Bu çarı yetmişin üzerine atmamız gerekiyor ki C Z çıkartabileyim. Bu yüzden de görevlerini falan yapacağım ve bu çarı yetmişin üzerine çıkartacağım. En önemlisi ise H P veren shell'lerin görevi biliyorsunuz şurada az ileride. Onu da yapacağız. Hem de çarın üzerine giyecek kıyafet yok. Int set falan takıyor şu anda. Bayağı kötü. H P'si kötü, defansı kötü. Olabildiğince tanklaştırmaya çalışacağım. Yine tabii ki kendim günlük görev yaparken yan çardan da günlük görevleri yapmaya gayret edeceğim. Tabii ki bu sahneleri bir sonraki bölümde göreceksiniz. Çünkü Okçu Günlükleri bölüm beşin sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım öğretici olmuştur. Serimizin diğer videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.